Merhabalar, Ticari Araçlar ve Elektrikli Araçlar Dergisi adına söyleşimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Öncelikli olarak Busworld Türkiye'yi kısa bir değerlendirmenizi rica edeceğim. Bugün başladı, fuar dolu, gayet güzel markalar var. Siz nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz fuarı?
Busworld fuarında aslında biraz endişelerimiz vardı. Özellikle şu son koronavirüs sebebiyle acaba yurt dışının katılımcılarında az seviye olabilir mi diye ama ilk gün için şu anda fena sayılmaz olarak değerlendirebiliriz.
Hı hı.
Bugün de biz burada kendi araçlarımızda elektrikli versiyonlarımızı Atak'ın ve Jest Elektrik'in ilk defa Türkiye'de gösterimini gerçekleştirdik. Normalde daha önceden yurt dışı organizasyonlarımızda Atak Elektrik ve Jest Elektrik'i lansmanlarını ve fuarlarda sergilemelerini yapmıştık ama Türkiye'de de ilk kez tüketiciyle de buluşturmuş olduk böylece.
Bu ürün yeni bir ürün. Özellikle otomotiv sektörü biliyorsunuz elektrikli araçlara devşiriliyor. Ne gibi avantajlar sunuyor, ne gibi farkları var sektörde var olan rakiplerinden?
Atak Elektrik aslında bizim son devreye almış olduğumuz 8 metre sınıfındaki elektrikli aracımız. Altyapısında BMW'nin bataryalarını kullanıyoruz ve Atak Elektriği rakiplerinden ayıran en önemli özelliği menzili. Çünkü 300 kilometre menzili çok rahatlıkla gidebiliyor. Bu da aslında gün içerisinde şarj etmeden aracın rahatlıkla tek seferde seyahat etmesine imkan sağlıyor. Üstelik bu menziline rağmen de dilerse kullanıcı 3 saatte hızlı şarj edebilir ya da dilerse de 5 saatte gece aracını şarja taktığında sabaha kadar şarj etme imkanını sunuyoruz. Aynı zamanda aslında Atak Elektrik boyutlarıyla da rakiplerinden sıyrılıyor. Türkiye'de normalde 8 metre sınıfındaki aracı Atak'ta ilk biz yaratmıştık ve sonrasında da şimdi elektrikli versiyonunu devreye aldık. Dolayısıyla Atak Elektrik uzun metreli araçların verimsiz kullanıldığı saatlerde tam ideal de bir çözüm oluyor diyebiliriz. Ve tabii ki Atak Elektriği diğer rakiplerinden ayıran en önemli özelliği de BMW'nin altyapısı. Çünkü kendini kanıtlamış bir teknoloji var ortada. 150 binin üzerinde BMW i3 ve i8 modellerinde kullanılan bataryaları Atak Elektrik'te de kullanmış durumdayız. Şu anda aracın teknolojik özellikleri olarak da değerlendirdiğimizde, içine girdiğinizde tasarımını da rakiplerinden çok farklılaştığını hissedeceksiniz.
Sportif deri direksiyon tasarımı, normalde otobüs dünyasında diğer rakiplerle kıyasladığınızda aynı bir binek otomobilin direksiyonunu tutarmış gibi bir his yaratıyor sizde. Kokpitine baktığınızda son derece teknolojik donanıma sahip bir kokpit var. Dokunmatik ekranıyla araç içinde belli fonksiyonları kontrol edebiliyorsunuz. Dolayısıyla tüm bu özellikleriyle rakiplerinden sıyrılıyor. Üstelik yenilenen tasarımı da Atak Elektrik'te de devreye girmiş durumda ve iddialı bir tasarımla da inanılmaz bir etki bırakabiliyor şehirde. Jest Elektrik'e gelecek olursam, Jest Elektrik zaten sınıfında doğuştan minibüs olarak değerlendireceğimiz bir araç. Sonradan dönüşmüyor. Gerçekten minibüs olmak için doğan bir aracımız. Alçak tabanıyla, yarım adımda iniş biniş kolaylığıyla oldukça fark yaratıyor. Normalde dizel araçlarımız özellikle yakıt tüketimi konusunda rakibine fark atarken elektrikli Jest modelimizde ise yine BMW altyapısını kullanıyoruz ve 210 kilometrelik menziliyle yine rakiplerinden sıyrılıyor Jest Elektrik. Oldukça iddialı ve 2018 sene sonunda satışına başlamıştık. Yaklaşık bir yıl gibi kısa bir süre içerisinde de 70'in üzerinde satış gerçekleştirdik. Şu anda 10 farklı dünya ülkesinde de aracımızın yollarda koştuğunu görüyoruz. Bu da bizi gururlandırıyor.
Harika. Çok zor birkaç yıl geçirdi sektör. Daralmalar var yoğun şekilde ekonomik çalkantılardan dolayı. 2020 birazcık daha iyi başladı. Karsan olarak genel olarak değerlendirdiğinizde bu yıl için nasıl bir hedefiniz var? Özellikle elektrikli olan bu dönüşüm devam edecek mi? Nasıl bir bakış açınız olacak?
Aslında Karsan olarak biz gözümüzü yurt dışına çevirdik. Elektrikli araçlar çünkü yurt dışında özellikle Avrupa pazarlarında dönüştürülen pek çok araç parkı var ve elektrikli araçlar da öncelikli tercih edilen ürünlerden biri oluyor. Dolayısıyla Avrupa pazarında biz elektrikli araçlarımızı daha fazla pazara penetre etmek gibi hedef içerisindeyiz 2020 yılında. Türkiye pazarına gelecek olursak Türkiye'de henüz daha elektrikli araç pazarı oluşmuş değil. Böyle bir pazara henüz Türkiye hazır da değil ne yazık ki. Ama önümüzdeki birkaç yıl içerisinde Türkiye'de de yavaş yavaş elektrikli anlamında daha fazla araç etrafta görüyor olacağız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica.